Şimdi demiş ki bize e, L K başlangıç kenarı, bitim kenarı L M olan pozitif yönlü açı. Şimdi pozitif yönlü açı neydi arkadaşlar? Saat yönü değil, saatin dönme yönünün tam tersiydi. Şöyle bir şekilde bir gidişat lazım bize pozitif yön için. Saat gibi dönersek negatif yönümüz, açı yönümüz, saatin tam tersi gidersek pozitif. Şimdi burada ne yapmışız? Burada saat gibi ilerlemişiz değil mi? O yüzden bizim burada yönümüz negatif. O zaman saatin tam tersi gitmemiz lazım. Bu da olmaz. Saat gibi gitmiş. Bu da negatif yönlü. Bu saatin tam tersi yönünde gitmiş. Tamam, bu olabilir. Bu pozitif yönlü bir açı değil mi? Bu saatin tam tersi yönünde gitmiş. E bu da değil mi şöyle giderse saatin tam tersi dönüyor oka baktığınız zaman. Bu da pozitif yönlü bir açı. Şimdi baktığımız zaman hemen şu ama E şıkkına baktığımda saat gibi dönmüş değil mi? O yüzden bu da negatif yönlü bir açı. Bu da işimizi görmez. O zaman ya cevabımız Ceyhan ya da Denizli olacak ama başlangıç kenarı da L K, L K olması lazım. Bakın L K'den başlamış, gördünüz mü? Ama bu K M'den başlamış. O zaman hem L K'den başlayıp hem de pozitif yönlü açı arıyorsam cevabım Ceyhan olacak. Hemen bakalım diğer soruya. Ölçüsü beş pi bölü on iki olan açı kaçtır? Pi yüz seksen bir kere değil mi? yüz seksen. Yazdığım zaman derece pi bölü on iki yüz seksen bölü on ikiden on beş çarpı beş. O zaman bu yetmiş beş derece olmuş oluyor. yüz dereceyi neye çevireceğim? Radyanı. Şimdi yirmi derece yüz seksenin dokuzda biri değil mi? Tamam. Yani aslında yüz seksende pi olduğuna göre pi bölü dokuz demek bu. O zaman yüz dereceyi ben beş çarpı yirmi diye yazsam değil mi? Sonra bu yirmi yerine pi bölü dokuz yazsam olmaz mı? beş çarpı pi bölü dokuz olacak o zaman radyana döndüğünüz zaman bu olay. Cevabımız Ceyhan olmuş olacak. Hemen devam edelim. Ölçüleri bu kadar olan bu kadar olan. Pi bölü üç tamam. elli dört bana lazım aslında. on sekiz çarpı üç müdür bu? on sekiz yüz seksenin onda biri olduğu için pi bölü ondur. Çarparsam üçte aslında bu açı ne oldu? üç pi bölü on oldu. Ben bunları toplayacağım radyan olarak. Pi bölü üçte kimi topluyorum? üç pi bölü onu topluyorum. Tamam. Toplayalım arkadaşlar. Payda eşit dersem eğer değil mi? Şunu onla. Bunu da üçle. Bir yerde işlem hatası mı yaptık? Bakıyorum üç pi bölü on. Pi bölü üç. Tamam. on. on dokuz pi bölü otuz on. Ha, farkını soruyormuş bize. Hmm, bundan bunu ne yapacağım? Çıkartacağım. üç pi bölü ondan pi bölü üçü çıkartacağım. E o zaman bunu üçle değil mi? Sonra bunu da onla genişletirsem dokuz pi bölü on bir tanesi. Birisi de on pi bölü dokuz pi bölü otuz. on pi bölü otuz. E farkları büyükten küçük çıkartırsam pi bölü otuz olur. Şimdi x'in radyan türünden eşit nedir? elli, elli beş topladım. Ne oldu arkadaşlar? yüz beş. X'e kaç kaldı? yüz seksen olsun diye üçgen içleri toplamı yetmiş beş kaldı. E, yetmiş beşi düşünüyorum şimdi. Nedir yetmiş beş değil mi?
on beş derece neydi? yüz seksenin on ikide biriydi. Pi bölü on iki bu. Değil mi? Bunu da beş ile çarparsam yetmiş beş olur. beş pi bölü on iki diyebilirim. Ya da herhangisini bakarsanız pi'yi yüz seksen koyduğumuz zaman hangisi yetmiş beş oluyorsa cevabımız odur da diyebiliriz. Tamam. Ölçüsü yedi bin iki yüz. Dikkat edin, bu dakika. İki çizgi olsa saniyeydi bu. Bunu altmışa bölersem kaç derece olduğunu anlarım. Şimdi yedi bin iki yüz dakikayı altmışa bölüyorum. bir sıfır bir sıfır gitsin. yetmiş iki altıya bölsem on iki ne etti? yüz yirmi derece etti. Tamam. Bakalım. Kaç tanesi doğru? Başlangıç kenarı K L'dir. Evet, bak, okun başladığı yer, şu yayın başladığı yer ne olacak arkadaşlar? K L. Başlangıç kenarı K L'dir. En son bittiği yer L M'ye geldik okun ucu. Bitim kenarı L M'dir. Doğru değil mi? Aa, şu yalnız birinci de şuna dikkat edeceğiz. Bu açıda K L değil, L'den başlıyor bu açının kolu. L K ışını demesi lazımdı burada bize. Başlangıç noktası burada L olması lazım. Burada başlangıç noktası K olarak ifade edilmiş. Bu yanlış. Pozitif yöndür. Saatin tam tersi yönü dönüş yapıyorum. Pozitif yönlü, evet. Negatif değil. M L K şeklinde ifade edilebilir demiş bu. Hayır. Başladığımız yer nerede bu? Burası. O zaman K L M diye ifade etmem lazım. Bu da yanlış. iki V ne olacak arkadaşlar? üç burada bizim için doğru şıklar olmuş olacak. Tamam. Kaç tanesi doğrudur? iki tanesi doğrudur diyebilirim. Tamam. Şimdi x'in radyan türünden eşiti nedir diye bize sormuş. Şimdi pi yüz seksen, yüz sekseni üçe böl altmış çarpı iki, o zaman şu yüz yirmi derece. Bir dörtgen içeri toplamı üç yüz altmıştır. yüz yirmi artı doksan etti iki yüz on. yetmiş daha etti iki yüz seksen. üç yüz altmış ne kaldı? seksen kaldı. Yani x seksen derece değil mi? Şimdi yirminin dört katı değil mi bu? yirmi, yüz seksen dokuzda biri pi bölü dokuz çarpı dört. O zaman ne oldu? dört pi bölü dokuz radyan olmuş oldu. Geçelim. Ölçüsü yedi derece olan açının saniye cinsinden değeri aşağıdaki hangisidir? yedi derece. Saniye çevireceğim. Şimdi bir dakika bir derece altmış dakikaydı değil mi? Şöyle tek çizgi. Her bir dakikamızda altmış saniye olduğuna göre altmış çarpı altmış bir derece toplamda üç bin altı yüz saniye ediyordu değil mi? Şöyle iki çizgi. yedi ile çarparsam üç bin altı yüzü kaç saniye olduğunu anlarım. Ee, bakalım. Çarpalım üç bin altı yüz. otuz altı çarpı yedi. iki yüz elli iki. iki sıfır daha. yirmi beş bin iki yüz. Ne olacak arkadaşlar? Saniye olmuş olacak yedi derecemizin işte. Şimdi bu dikkat edin, dakika bu. Ben bunu altmışa bölersem derece kaç derece olduğunu anlarım. beş bin yedi yüz on altıyı altmışa bölüm. İçinde kaç tane altmış var? Her bir altmış dakika benim için bir derece ifade edecek. Bölüm altmışa. elli yedide yok ama beş yüz yetmiş birde dokuz defa var. beş yüz kırk oldu. Çıkartalım otuz bir. Bir de bir tane rakam düşürme hakkım var. beş defa var. üç yüz. Kalanımız on altı. O zaman doksan beş derece elde ettim. on altı neyim var? Arttı fazladan. Dakikam arttı. doksan beş derece on altı dakika olacak. Cevabımız C. Ölçüsü bu kadar olan saniye olan açıyı bulunuz diyor. Şimdi ben on bir bin değil mi?
Saniyeyi önce bir altmışa böleyim ki kaç dakika olduğunu anlayayım. yüz onda kaç defa var? Bir defa var. bir çarpı altmış. altmış çıkartıyorum elli. Bir sıfır bir rakam düşürme hakkım vardı. beş yüzde sekiz defa var. sekiz çarpı altmış dört yüz seksen. Çıkartırsam yirmi. Bir sıfır daha düşürüyorum. sekiz, altı değil. üç kere altmış yüz seksen. Evet. Çıkartalım. yirmi. O zaman yirmi saniye elimde arttı. Ama her bir altmış saniye bizim için bir dakika olduğuna göre elimizde yüz seksen üç dakika var. Bunu da altmışa bölersem bunların kaç tane derece olduğunu anlarım. Şimdi yüz seksen üçte üç defa var. üç çarpı altmış yüz seksen. Çıkartırsam üç dakikam arttı. üç de derece oluştu. üç, üç, yirmi. Hangisi arkadaşlar? Cevabımız Bursa olacak. Bunları topla demiş. E, bu dosyama bir toplayalım biz. Önce toplayalım. Elma elma ile armut armutla toplanır. Şimdi yüz dört derece yirmi beş e, derece daha ne olur? yüz yirmi dokuz derece. Tamam. Bunu da bunu toplarsam da seksen iki dakika. Bunu da bunu toplarsam da arkadaşlar yetmiş, seksen bir saniye. Sorun değil. Toparlayacağız şimdi. Şimdi buradaki bunu seksen bir saniyeyi ben altmış artı yirmi bir saniye düşünsem, değil mi? Bu altmış saniye buraya ne olacaktır? Bir ne olarak aktarılacaktır? Dakika diye aktarılacaktır. Elimde ne oldu burada? seksen üç dakika oldu, tamam. Ve ne kaldı burada elimde? yirmi bir fazladan saniye kaldı. Bu seksen üç dakikayı da oluşan seksen üç dakikayı da altmış artı yirmi üç dersem, değil mi? Dakika dakika diye. Şuradaki altmış üç dakikada, değil mi? Bize bir derece olacak, değil mi? O zaman toplamda yüz otuz, yüz yirmi dokuz derecem var zaten. Bir derece de buradan geldi. yüz otuz derece. Burada ne kaldı arttı elimde? yirmi üç dakika arttı. Ve ne kadar saniye arttı? yirmi bir saniye arttı. yirmi üç, yüz otuz, yirmi üç, yirmi bir. Hangisi cevap? Bursa olmuş oluyor. Tamam. Devam edelim. Bunları göstereyim. Kaç tanesi doğrudur? Şimdi sembolle göstereyim. Şimdi bak B'den buradan başladığım için B O A diye göstereceğim. Bu yanlış, tamam. Peki pozitif yönlü bir saatle beraber hareket ettiğimiz için negatif yönlüdür. Bu da yanlış. Buna bakalım. Bir kere yönümüz saatin yönü. O zaman negatiftir bu. Doğru. Başladığı yer burası. O zaman D O C, D'den başladım, O'dan döndüm, C'ye gittim. Bu doğru. Çünkü buradan, bu koldan başladığım için o köşeyi söylemem lazım önce. F O E açısı bak buradan başladım şimdi. F O E diye ifade etmişim. Bu doğru. Yönün bir kere saatin tam tersi yönü olduğu için pozitif yön, negatif değil. O zaman kaç tanesi doğru oldu bunlardan? üç tane kutu doğru olmuş oldu. Tamam, cevabımız C. Bakalım. Başlangıç kenarları aynı olan iki açıdan. Tamam. Pozitif yönlü olan ölçüsü yüz yirmi derece değil mi? Şöyle yapalım. Şöyle ve şöyle değil mi? Pozitif yönlü bir açı. Saatin tam tersi yönünde dönüyorum ve burası yüz yirmi derece dediğim zaman ne olmuş oldu? Pozitif yönlü açı. Başlangıç kenarları da aynı. Yani gösterdiğim açının başlangıç kenarı bu arkadaşlar zaten. Değil mi? Oradan başlamışız. Öbürünü de aynı. Öbürü negatif yönlü yüz kırk derece. Diğer tarafa doğru gideceğim ve saatle beraber gideceğim ve yüz kırk derece gideceğim değil mi? O zaman şöyle bir şekilde bir hareket yapmam lazım. Bu da yüz kırk derece. Bitim kenarları, birisinin bittiği kenar bu, birisinin bittiği kenar bu. Bunların arasındaki açıyı mı soruyor? Küçük açı.
Peki pozitif yönlü küçük açı. Şimdi bakalım. yüz yirmi, yüz kırk daha iki yüz altmış, üç yüz altmıştır üçün toplamı. Ne kaldı geriye buraya? yüz derece kaldı. İşte o açı kaç derece olacakmış? Bitim kenarları arasındaki pozitif yönlü açı yüz derece olacakmış. Tamam. Devam edelim. Şimdi iki x artı y. Önce bir iki x'i bulalım. Değil mi? Nedir iki x? iki ile çarpalım. Elmaların sayısını da iki ile çarpalım. Armutların sayısını da. Dereceyi iki ile çarpacağım. Dakikayı iki ile çarpacağım. Saniye iki ile çarpacağım. Bu derece ölçüsünü, bu açı ölçüsünü çarpmak istiyorsam iki ile. altmış dört ne oldu arkadaşlar? Derece. yüz dakika. Burada şu anda çevrim yapmanıza gerek yok. Hiç sorun değil. Kalsın böyle, tamam mı? Daha sonra ayarlarsınız o işleri. yirmi dört saniye. Öbürü de zaten y'imiz de kırk derece değil mi? otuz beş dakika on üç saniye. Toplayalım biz bunları değil mi? Ne oldu? yüz dört derece. yüz otuz beş değil mi? Dakika. Sonra burayı topladığım zaman da otuz yedi saniye. Saniye güzel, altmıştan küçük. Derece biraz fazla. Onu da biz yüz yirmi artı, hani her biri altmış bizim için buraya bir derece aktarılacak ya. Artı on beş diye yazayım. Bu yüz yirmi dakika buraya iki derece olarak aktarılmaz mı? altmış dakika bir derece ediyorsa yüz yirmi dakikada iki derece olacaktır. E, yüz dört derecem zaten vardı. Toplam yüz altı derece o zaman. Şurada on beş dakikam elimde kaldı. Bir de otuz yedi saniyemiz var burada. yüz altı, on beş, otuz yedi. Değil mi? Hangisi? Cevabımız Bursa olmuş oluyor. Bakalım X'ten neyi çıkart diyor bana? Y'yi çıkart diyor. Şimdi buraya baktığımda kırk saniyeden elmadan elma armuttan armut çıkartacağım. on üç saniye çıkartırım. Hiçbir sorun yok. yirmi yedi saniye. Benim işim nerede? on üç dakikadan değil mi? otuz dört dakika çıkmaz. O yüzden buradan yüz elli altıdan bir tane derece alacağım buraya. Ve o bir dereceyi buraya altmış dakika, altmış dakika olarak aktaracağım. Ne etti burası? altmış dakika daha gelirse sol taraftan. yetmiş üç dakika oldu değil mi? yetmiş üçten otuz dört çıkartırsam ne olur arkadaşlar? otuz dokuz olur. otuz dokuz dakika. Şimdi yüz elli altı derecenin bir derecesi buraya gitmişti. Ne kalmıştı elimde? yüz elli beş derece kalmıştı. yüz elli beşten altmış ikiye çıkartırsam işte elli beş artı yedi desem doksan üç ne olmuş oluyor? Evet derece. doksan üç, otuz dokuz, yirmi yedi hangisi? Cevabım Ceyhan o zaman. Tamam. Hemen diğerine bakalım. üç x eksi ikiyi. üç ile çarpacağım ikisini birden. Şimdi üç x nedir diye bakalım değil mi? yüz yirmi, kırk üç ile çarptım. yüz yirmi derece. Dakikayı da üç ile çarpacağım. yüz elli. elli üç ile çarptım. yüz elli dakika. Şimdi ikiye bakalım değil mi? iki ile çarpacağım. yirmi beş çarpı iki elli. elli derece. yirmi çarpı iki elli dört dakika. Çıkartacağım bundan bunu. Tamam. Elmadan elma, armuttan armut çıkar. Şuradan şunu çıkarttığım zaman doksan altı dakika. yüz yirmiden elli çıktı. yetmiş derece. doksan altı güzel değil. altmıştan büyük. altmış artı ne yazayım? otuz altı dakika yazayım. Bu altmış dakika buraya bir derece olarak aktarılacak. yetmiş bir derece. Elinde de otuz altı dakika kaldı. yetmiş bir otuz altı olmuş olacak. Tamam. Hemen diğer soru. Bunun bütünleri için. Şimdi, şimdi bütünler için iki açının toplamı yüz seksen ise değil mi? Bunu biliyorum.
Bunlar bütünler açılar oluyor. Şimdi ben bir açıdan yani yüz seksenden çıkartacağım değil mi ben? Neyi? elli beş derece yirmi altı dakika kırk iki saniye. Şimdi ben yüz seksen dereceden bunu rahat rahat çıkartamam. Elmadan elma, armuttan armut çıkartmam lazım. O zaman şöyle yapacağım. yüz seksen derecenin yüz yetmiş dokuz derece diye yazayım. Bir dereceyi buraya aktarmış olayım, tamam. Peki o bir derecede aslında altmış dakika olarak aktardım sağa. O altmış dakikanın da bir dakikası sağa aktaracağım için elli dokuz dakika. O bir tane dakikayı da altmış saniye diye aktarırsam yüz yetmiş dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniye dediğim zaman aslında ben gene yüz seksen dereceyi anlatıyorum demektir. Tamam. yüz yetmiş dokuz derece elli dokuz dakika. Yani sonuna bir derece azaltıp sonuna elli dokuz altmış eklediğiniz zaman o zaten aynı derece anlatıyor. Mesela sana doksan derece mi lazım? Bir azalt seksen dokuz. elli dokuz altmışı yapıştır. Oldu sana gene doksan derece. elli dokuz altmış. Çıkartıyorum elli beş derece yirmi altı dakika kırk iki saniye. Dereceden derece çıkar. Çıkarttım bundan bunu. Ne kaldı arkadaşlar? elli çıkarsam yüz yirmi dokuz, beş daha çıkarsam yüz yirmi dört derece. elli dokuzdan yirmi altıya çıkarttım otuz üç değil mi? Dakika. altmıştan kırk ikiye çıkarttım on sekiz ne oldu arkadaşlar? Saniye. yüz yirmi dört, otuz üç, on sekiz. Hangisi arkadaşlar? yüz yirmi dört, otuz üç cevap. on sekiz Edirne'de. O zaman cevabımız Edirne diyebiliriz. Tamam. Devam edelim. Şimdi karede baktığınız zaman karenin dört kenarı da eşit olduğu için şurada bir kırk beş kırk beş doksan üçgeni vardır. Karenin köşegeni açıortay olur. Bir yandan eşkenar dikdörtgen olduğu için. Şu y ve x'in toplamı kaç? Aslında kırk beş derece. O zaman x'i biliyorum. Y'yi bulurken de ne yapacağım? kırk beşten bunu çıkartacağım. Şimdi kırk beş dereceye de bir tanesi şimdi kırk dört derece diye yazıp o bir tane derecede sağ tarafa atarsam altmış dakika diye yazabilirim. Çünkü benim işim burada sadece dakikayla saniye kadar elli dokuz altmış dememe de gerek yok aslında. Bundan neyi çıkartacağım arkadaşlar? Bu kırk beş dereceden x'i çıkartacağım. Ne o da? O da ne arkadaşlar? on altı derece yirmi beş dakika. Çıkartalım o zaman. altmıştan yirmi beş çıktı. otuz beş dakikam var elimde. kırk dörtten on altı çıktı. yirmi sekiz, yirmi sekiz derecem var. yirmi sekiz, otuz beş. Hangisi? Bursa diyebilirim. Tamam. Devam edelim. iki x Bursa x nedir? Şimdi seksen yedi ikisini de elmaları ikiye bölsem, armutları da ikiye bölsem alayını ikiye bölmüş olurum. Ama seksen yedi sayısı ikiye bölünmüyor. O yüzden ben bunu seksen altı derece değil, seksen altı artı bir diye düşüneyim. O bir dereceyi de sağ tarafa altmış dakika olarak aktarayım. O zaman ne oldu? seksen altı derece altmış artı iki yüz iki dakika olarak da bu düşünülebilir. Aynı iki x açısı değil mi? ikiye bölelim. Elmaları ikiye, armutları ikiye bölelim. seksen altı derece ikiye bölersen kırk üç derece. yüz ikiye ikiye bölersen elli bir dakika. kırk üç, elli bir olacak. Cevabımız Edirne olacak. Tamam. Bakalım.
Şimdi pi bölü dokuz, yüz seksen dokuz olan burası kaç? yirmi derece değil mi? Pi yüz seksendi çünkü. Tamam. A C ile kim eşitmiş arkadaşlar? A B eşitmiş. Bu bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen taban açıları eşittir. Tepe açısı burada yirmi, yüz altmış, seksen, seksen. Yani burası da seksen derece. Burası da seksen. O zaman şu taban açısı seksen ikiye bölsem kırk buraya, kırk buraya. Üçgen içleri toplamı yüz seksen olacağına göre kırk, seksen, yüz yirmi, x'e kaç kaldı? altmış derece kaldı. Tamam. Bakalım. on ve on birinci soruyu buna göre yaptım. Şimdi bir tam açının ölçüsü, yani tam açı ne demek? üç yüz altmış derece demek değil mi? Veya ne demek? iki pi demek değil mi? Bunlar ne olsun diyor sana? dört yüz grad mı olsun diyor. Tamam. dört yüz grad olsun diyor. Şimdi kırk beş derece üç yüz altmış şimdi derece ya. Bunun kaçta kaçı acaba? dörde bölsen doksan, bir de bölsen sekizde biri değil mi? O zaman bu tam tur. Hepsi aynı şey o zaman. Bunların hepsi tam tur anlatıyor. dört yüzü ne yapacağım sadece? sekize böleceğim. Kaç olacak? elli grad olmuş olacak. Tamam. Hemen devam edelim. yüz yirmi grad oluyorsa şimdi dört yüz grad tam tur demekti değil mi? Aynı şekilde üç yüz altmış derece de aynı şey demekti. Ve iki pi radyan da aynı şey demekti arkadaşlar. O zaman yüz yirmi graddan bahsediyorsam ben şimdi ona bölsem değil mi? Sonra üç ile çarpsam yüz yirmi gradı bulmaz mıyım? Aynı şekilde ben bunu e, ne yapacağım arkadaşlar? Bütünlerin ölçüsü kaç derecedir? Derece. Değil mi? O zaman ben bunu dereceye çevireyim önce. Derece üç yüz altmışta ona bölsem otuz altı, üç ile çarpsam hani onda üçü, onda üçü ne oldu? yüz sekiz dereceyi anlatıyor bu bana değil mi? O zaman şöyle söyleyeceğim. Şunu şöyle yazabilirsiniz. İşte dört yüz grad, tamam. İşte üç yüz altmış derece anlamına geliyorsa işte kaç grad, yani kaç yüz yirmi grad yazalım. Kaç derecedir dediğin zaman ve doğru orantılı bu daha az azalınca burası da azalması lazım. Çapraz yapacaksın. Böyle de bulabilirsin. Fark etmez. yüz sekizin derecenin bana bütünleri lazım. yüz seksenden çıkarttım bütünlerini bulmak için. Ne kaldı elinde? yetmiş iki derece. Bunun bütünleri olmuş oldu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.